Merhaba, bugün stok kartları içerisinde yer alan alternatif stok sekmesini anlatacağım. Bunun için kartlar menüsünden stok kartlarını seçiyorum. Karşımıza gelen ekranda bul diyerek tüm stokları ekrana getiriyorum. Bu kısımdan Logitech kablosuz mouse'u seçelim. Çift tıklayarak stoğumuzun bilgilerine erişiyoruz. Bu alandan alternatif stok sekmesine geliyorum. Bu kısma tıklıyorum. Alternatif stok istenen ürünün stokta bulunmadığı veya sipariş edildiğinde temin süresinin uygun olmadığı durumlarda ya da müşteri talebi doğrultusunda müşterilerin ihtiyacını karşılamak ve müşterileri kaçırmamak için önereceğimiz istenen ürünün özelliklerine sahip stok veya stoklardır. Alternatif stok sekmesinde hangi ürün stok kartında isek o ürüne ait alternatif olan stokları seçeriz. Bunun için Alternatif stok kodu adı kısmında 3 noktaya tıklıyorum. Stok arama ekranından alternatif olacak ürünü bu kısımda seçeriz. Bul diyorum. Bu alanda HP 1000 kablolu mouse'u seçiyorum. Sağ üstte ekle butonu var. Ekle butonuna basarız. Alternatif stoğumuzu ekledikten sonra kaydet butonuna basarak seçilen stokların kaydedilmesini sağlarız. Şu an bir tane stok seçmiştik. Kaydet diyerek kaydımızı güncelliyoruz. Birden fazla alternatif stok eklenecekse bu işleme ekleyeceğimiz ürün sayısı kadar tekrarlarız. Yanlış seçilen veya alternatif stok olmaktan çıkan bir ürünü silmek için o ürünün üzerine gelerek seç sil butonuna tıklanır. Alternatif stok bilgisinin kullanımı ise bir müşteriye teklif hazırlarken satış anında veya müşterinin istediği özelliklere uygun alternatif ürün seçeneklerini görmek istendiğinde bu bilgileri kullanarak ticari işlemlerimizi daha etkili yapabiliriz. Şimdi teklif hazırlarken ve satış anında alternatif stoğun nasıl kullanacağına bakalım. Bir verilen teklif oluşturalım. Geri dön, çıkış diyorum. İşlemler, teklifler, verilen tekliflere giriyorum. Ekle butonuna tıklıyorum. Bu kısımda carimizi ABC elektronik olarak seçelim. Daha sonra bu kısımda teklif durumunu da seçelim. Stok kodu kısmına tıklayarak stok arama ekranında teklif ekleyeceğimiz ürün özelliklerine geldiğimizde bu kısımda Logitech kablosuz mouse'umuzun miktarı 0 olarak gözüküyor. Ve tedarikte sıkıntı yaşama ihtimalimiz varsa da bu ürüne alternatif olan ürünleri görmek için stoğun üzerine sağ tık yaparak alternatif stokları seçilir. Bu kısımda sağ tık yapıp alternatif stoklarına tıklıyorum. Seç butonuna tıklıyorum ve teklifimizde alternatif stoğumuzu bu şekilde seçmiş oluyoruz. Faturada da yapılacak işlemler teklifle yapılan işlemler ile aynıdır.
KobiERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası.